Hoş gelmişsiniz. Ata yurtlarım nasıl? Çok özlemişim oraları.
Yalnız tecrübe altınla kazanılmaz. Basiret sahibi olmak lazım.
Gönlüme ferman gibi yazıldığın güne şükürler olsun. Sen cihanda saltanat sürersin. Lakin ben senin gönlünde saltanat sürerim ki o bin cihana bedeldir. Sultanın kızı ya da hatun olmaya itimat etmeyeceksin. Asıl itibar buna layık olduğunu göstermekle kazanılır.
Sence?
UYANIŞ Büyük Selçuklu 28 Eylül Pazartesi başlıyor.